Lavantanın en bilinen dokuz faydası ve yan etkileri nelerdir? Lavanta, lavandula cinsini oluşturan, Akdeniz kökenli bitki türlerinin ortak adıdır. Lavantanın kullanım alanları ve faydaları o kadar çeşitlidir ki, birçok herbalist tarafından, bitki dünyasının yıldızı olarak atfedilmiştir. Hem sağlık, hem de güzellik için, yüzyıllardır kullanılan lavantanın sırları açığa çıktı. Lavantanın faydaları. bir. Cildinizi yeniler. Lavantanın zararlı bakterileri ve mantarları öldürücü özelliği nedeniyle, bu bitki asırlardır cilt problemlerine karşı bir silah olarak kullanılmıştır. Dengeleyici ve antiseptik özelliği nedeniyle, akneye karşı doku harabiyetini önlemek amacıyla, sedef hastalığını yatıştırmak için ve skar dokusunun oluşumunu hızlandırmak için kullanılabilecek harika bir bitkidir. Ayrıca yara, yanık, güneş yanığı ve cilt tahrişlerinin iyileşmesini hızlandıran, çok amaçlı bir bitkidir. Tüm bu amaçlar için lavanta suyu ya da kaliteli öz yağını kullanabilirsiniz. Üstelik lavanta ekstresi içeren birçok doğal krem, tonik ve losyon gibi cilt bakım ürünleri de mevcuttur. iki. Saçları güçlendirir. Lavanta yağı ile saç derisine yapılan masaj saç foliküllerini güçlendirir, saç uçlarına sürülen yağ ise saçlarınıza parlaklık kazandırır. Saçı kökten uca besleyen lavanta yağı, birçok saç bakım ürününün içeriğinde de bulunmaktadır.
Özellikle
Yağlı saçların yağ dengesini normale döndürmek için faydalıdır. Bunun haricinde, tıp terminolojisinde, alopecia areata olarak adlandırılan, kısmi kelliye karşı da kullanılan bir bitkidir. Bu hastalığa karşı geliştirilen, lavanta içerikli saç bakım ürünlerinin, klinik araştırmalarda etkin sonuçlar ortaya koyarak, umut vaat ettiği görülmüştür. üç. Selüliti görünümüne karşı etkilidir. Dolaşımı hızlandırır, cilt tonunu dengeler, su tutulumunu azaltmada etkilidir ve cilt çatlaklarının oluşumunu engeller. Tüm bu özellikleri nedeniyle masaj yaparak kullanıldığında ve özellikle selülite karşı etkili diğer bitkisel yağlarla kombine edildiğinde, sandığınızdan çok daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. dört. Anksiyete ve uykusuzluğa karşı birebir. Yapılan bilimsel araştırma sonuçları, lavanta ile yapılan aromaterapinin, eczanelerde satılan ve hafif şiddetteki anksiyete ve uykusuzluk durumları için kullanılan bazı farmasötik ürünler kadar etkili olabileceğini göstermiştir.
Gevşemeyi
Sağlayarak, uyku kalitesini arttırmak için kullanılan bu bitki, bazı herbalistler tarafından, duygu durum bozuklukları ve depresyonun tedavisi amacıyla da kullanılmaktadır.
beş. Baş
Ağrısı ve ağrıyı hafifletir. Lavanta yağı yüzyıllardır aromaterapistler tarafından çeşitli ağrıların azaltılmasını sağlamak için kullanılır. Lavanta yağının koklanması veya yağı ile yapılan hafif bir masaj sayesinde sadece vücuttaki gerilim giderilmekle kalmaz, aynı zamanda baş ağrıları, kas ve eklem ağrıları, romatizmal ağrılar ve burkulmalardan kaynaklanan ağrılar da hafifletilebilir.
altı Solunum yolları hastalıklarının giderilmesine yardım eder. Öksürük nedeniyle, bir geceyi daha uykusuz geçirmeyin. Lavanta, kas spazmlarını giderir, enfeksiyonla savaşır, ağrıyı yatıştırır ve en önemlisi daha rahat uyumanızı sağlar. Özellikle öksürük, boğaz enfeksiyonları, astım, sinüs tıkanıklıkları, bronşit ve larenjit gibi birçok solunum yolları hastalığına karşı kullanılır. yedi Sindirime yardım eder.
Midemizin
ve karın bölgemizin çevresinde de, beynimizde olduğu kadar sinir ucu mevcuttur. Bu nedenle, lavantanın zihnimizi yatıştırırken sindirim sistemimizi de yatıştırmaya yardımcı olması şaşılacak bir durum değildir. İyi bir antispazmodik ve sedatif olduğu için özellikle sinirsel gerginlik kökenli karın ağrıları ve kramplarını yatıştırmasının yanı sıra mide asidi ve safra üretimini tetikleyerek de sindirime yardımcı olur. sekiz Bağışıklık sistemini güçlendirir. Düzenli kullanımı sonucu stres hormonu olarak bilinen, kortizol seviyelerini düşürdüğü ve bu nedenle bağışıklık sistemini güçlendirerek enfeksiyonlara karşı koruduğu görülmüştür. Kortizol, vücudun savaş ya da kaç yanıtını üretmesini sağlamasının yanında uzun süreler salgılanması vücudun bağışıklık sistemini zayıflatarak vücudu grip ve soğuk algınlığı gibi hastalıklara açık bir hale getirmektedir. dokuz Yatıştırır ve sakinleştirir. Yapılan bilimsel araştırmalar, lavanta kokusunun rahatlama sağlayarak, dinginleştirici etkisi olduğunu kanıtlamıştır. Dinginleştirici özelliğinin yanında, hafif sedatif, yatıştırıcı ve uyku verici özelliği olduğu da görülmüştür. Bu nedenle, stresli kişiler için kullanılması oldukça etkili olan lavanta yağı, bebek bakım ürünlerinde de sıklıkla kullanılır.
Özellikle uykudan
önce, bebeklere yapılan masaj, hem uyumasını kolaylaştıracak, hem de gaz sancılarının giderilmesine yardımcı olacaktır. Lavantanın yan etkileri. Genel olarak herhangi bir yan etkisi olmayan güvenilir bir bitkisel kaynaktır. Fakat yine de lavantanın bir takım yan etkileri bulunmaktadır.
Özellikle
belli yaş grubundaki çocuklarda ve hamilelerde bazı olumsuz etkiler gösterebilmektedir. Lavanta ürünleri, henüz ergenliğe ulaşmamış erkek çocuklarında bazı hormonal sorunlara neden olabilmektedir. Ayrıca, ergenliğe ulaşmamış erkek çocuklarında, anormal meme büyümesi olarak bilinen ve jinekomasti adı verilen bir duruma sebep olabilir. Ergenliğe ulaşmamış kız çocuklarında ise, bilinen bir yan etkisi henüz saptanmamıştır. Hamile ve emziren kadınlarda kesin olarak bilinen bir yan etkisi olmayan lavanta, her ihtimale karşın, kullanılırken dikkatli olunmalı ve doktora danışılmadan hareket edilmemelidir. Sinir sistemi faaliyetlerini yavaşlattığı için, anestezi gerektiren bir durum olduğunda ya da ilaç alımı söz konusu olduğunda, sinir sisteminin çok fazla miktarda yavaşlamasına sebep olacaktır. Bundan dolayı, ameliyat tarihinden en az iki hafta önce, kullanımın durdurulması önemli olacaktır. Bu tür videoları faydalı buluyorsanız, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı, lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.